Herkese hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar. Bülbülzade Mahallesi'ndeyiz. Airfel marka kombimiz var. Müşterimizin şikayeti sıcak suyumuz kırk altı dereceye kadar çıkıyor. Ondan sonra arızaya düşüyordu. Tabii bunun sebebi size söyleyeceğiz. Şöyle bunlarda plakalı esanjörümüz var arkada. Söktük. Plaka esanjörümüz bu. Plaka esanjörümüzün içi gördüğünüz üzere dolmuş. Kombi hararet yapıyor. Yaklaştırır mısınız abicim? Ben tutayım şöyle. Gördüğünüz üzere buralar buralar tıkalı olduğu için kombi sıcak suda arızaya geçiyor. Açacağız, çalıştırıp müşterimize teslim, teslim edeceğiz inşallah. Evet. Plakamızı yerimize bağladık. Şu anda mavi alevi görüyorsunuz. Cihazımız çalışır durumda. Normalde bu seviyeye gelmeden tak diye kendi kendini arızaya düşürüyordu. Şöyle göstereyim. Cihaz çalışır durumda. Evet, kırk beş kırk altı geçmeyen cihazımız şu anda elli elli birlerde. Akkuş nokta com YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayalım. sıfır beş on sekiz altı yüz elli iki kırk dokuz seksen Şahin Bey Gaziantep. Lütfen Akkuş YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Herkese hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar.